Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, biraz kendinizi anlatabilir misiniz?
Tabii anlatayım. Adım Bayram Korkmaz. Bolu Mengenliyim.
Evet.
yirmi bir senelik aşçıyım.
Evet.
Ee, restoran piyasasından gelmekteyim. Ee, Yeşilçam Sokağı, ee, Kadınlar Kahvesi Dünya Mutfağı'nda aşçıbaşı yardımcısıyım. Mekanımızın sahibi de zaten Yeşilçam'ın eski eskitemediği aktörlerinden Sönmez Yıkılmaz'ın mekanıdır. Ee, kendisi buraya e, Kadınlar Kahvesi'ni açmaktan ziyade onlara bir de e, dünya mutfağından hizmet verebilmek amacıyla açmıştır kendisi burayı.
Evet.
E, mekanımız yeni yeni açılıyor. Menümüzü oluşturduk. E, güzide bir mekan olacağını tahmin ediyorum. Çünkü buranın insanları da, e, buraya gelen insanlar da zaten Yeşilçam Sokağı'nı bilen insanlar. E, işte menümüz gayet bir zengin menümüz var.
Evet.
Salata çeşitlerimiz, e, makarna çeşitlerimiz, ızgara çeşitlerimiz, ara sıcaklarımız, başlangıçlarımız, işte zeytinyağlı aperatiflerimiz mevcuttur.
Evet.
Yani her damak zevkinden e, vatandaşa hitap edebilecek bir menü oluşturduk.
Evet. Bir de şeyi merak ediyorum ben. Buraya gelsek mesela yemek yerken başka ünlüler, Yeşilçam'ın sanatçıları buraya ge- gelecekler mi?
Tabii gelebilir, gelirler, karşılaşabilirsiniz.
Geliyorlar mı?
Bu sürpriz olmaz yani burası.
Evet. Kimler gelir buraya mesela? Ee, Sönmez abinin arkadaşlarından işte e, kimlerle buluşabilir?
Yani şimdi ismini sayamayacağım birçok ünlü arkadaşı var zaten Sönmez abinin.
Evet, zaten Yeşil Yeşil evet.
Yeşilçam'dan, evet. Onlardan gelebilir ve her an karşılaşabilirsiniz. Biz sürekli karşılaşıyoruz çünkü sokakta. İşte dediğim gibi yani e, bunun yanında tatlı çeşitlerimiz de olacak.
Evet.
Yani yaklaşık on on iki çeşit tatlımız olacak. Hatta ekmeğimiz dahi kendimiz üreteceğiz biz burada.
Evet.
Müşteriye verdiğimiz ekmekleri.
Evet.
Yani e, insanlara güler yüzlü, hijyenik, güzel, güzide bir ortamda hizmet vermeye çalışacağız.
O zaman ilginize çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine geleceğiz, burayı takip edeceğiz.
Bekleriz her zaman.
Tamam.